Merhaba arkadaşlar, eis yayınlarımızın 9. sınıf ders anlatım föyündeyiz. Üçgenler fasikülümüzde. Bu föyde Öklit teoremini elde ederek problemler çözeceğiz. Öklit teoremi ne demektir? Bunu öğreneceğiz. Öncelikle arkadaşlar Öklit'i şöyle hatırlayalım. Dikten inen dik. Not olarak da yazalım. Dikten inen dik. Şimdi arkadaşlar A 90 derece görmüş olduğunuz gibi. Buradan bir yükseklik indik ve bu yüksekliği H diye isimlendirdik. Şimdi BC'yi yani hipotenüsü P ve K olarak iki parçaya ayırdı. Bu parçaların eşit olması gerekmiyor. Zaten her zaman değiller. Şimdi arkadaşlar burada aslında bunun ispatı benzerliktir. Açılara isim verdiğimizde bakın buraya alfa beta demiş olsak bu taraf alfa, burası ne olmuş olacak? Beta. ABH üçgeni ile CAH üçgeni birbirine benzer olacağı için AH'nin CH'ye oranı yani alfayı görenler eşit olmalı BH'nin AH'ye oranına yine. Dolayısıyla H bölü K P bölü H'tan arkadaşlar H kare P çarpı K'ya eşit gelir. Bunu çok fazla kullanacağız. H kare P çarpı K'ya eşittir. İndiğim yüksekliğin karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşit olur. Örneğin dikten dik indiğini gördük. Hemen Öklit dedik. X kare eşittir 9 çarpı 4. X'imiz bu durumda x kare 36 ise 6 gelecek. Şimdi burada da AD'yi sormuş bize arkadaşlar. X'i sormuş. Sadece 3 ve 12 birimleri biliyoruz. O zaman hemen dikten diki indirelim. Burası 90 derece. Burada bir dikdörtgen oluştu. Dolayısıyla şuraya H dersek AH 3'e eşit oldu. AB'nin tamamı 12 idi. Dolayısıyla buraya da kaldı 9. Bakın burası da X. O zaman ne diyorum hemen? X kare eşittir 3 çarpı 9. Dolayısıyla X'imize ne gelecek buradan arkadaşlar? 3 kök 3. Üçüncü sorumuza geldik. BAC açısıyla BCD açısı eşitmiş arkadaşlar. Bakın burada alfa, burada alfa diye isimlendirdik. 90'a tamamlayana beta dersek arkadaşlar bakın burası ne yaptı bizim için? 90 derece. Bizden DC'yi istemişti. X dedim DC'ye. Dikten dik inmiş olduk. Yani burada da x kare eşittir 8 çarpı 2 yani 16. Bu durumda x'imiz de 4'e eşit gelecektir. Şimdi iki tane Öklit yapacağız arkadaşlar burada. Şimdi bizim x'i bulabilmemiz için ilk dikten inen dik neresi? Burası bakın değil mi? Şu AH'ı bilsek şuraya H diyelim bakın. P çarpı K yapacağız değil mi? Ama H'ı bulmak için de arkadaşlar bakın. Şurayı silelim. Güzel görünmedi. Rengimizi değiştireceğiz. ABD'de de bakın şurada dikten inen dik var.
HK 1'e eşit bakın. Burada da AH'ı bulabiliriz arkadaşlar. Önce şurayı bulmam lazım. Bakın burada da dikten inen dik var gördüğünüz gibi. Şu. DH'nin karesi 1 çarpı 4'ten neye eşit olur arkadaşlar DH? 2'ye. Yani şurası 2'ye eşit. Şimdi diğer kısma geçiyorum. Rengimi değiştireceğim. ABD üçgeninde öklit yapacağız arkadaşlar. Şuranın 2 olduğunu biliyoruz. Ne diyorum o zaman? 4'ün karesi 2 çarpı bakın H. Yani 16. H'ımız buradan ne geliyor? 8. Son kez öklit yapacağım. O da büyük üçgen ABC üçgeninde 8'in karesi 64. 4 çarpı x artı 1. O zaman şöyle 4'e böleyim. 16. X'imiz buradan ne gelmiş olacak? 15. Burada yine açıortay verilmiş. Bakın CA açıortay alfa alfa dedik. 12 ve 15 birimler var. X'i arıyoruz. Biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Açıortayın kollarından çekilen dikmeler birbirine eşittir. Açıortay ve dikme gördüğümüzde aklımıza bu kural gelsin. Buradan dik çektiğimde ABC üçgeninde bir öklit. Dikten dikindim. Öklit elde edilmiş oldu bakın. Şimdi burası 12'ye eşit olacak değil mi? Şöyle H diye isimlendirelim. DC ile HC birbirine eşit olacak. Dolayısıyla BH'ye kaldı 3. Şimdi dikmeler de birbirine eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla burada x. Hemen x kare 3 çarpı 12'ye eşit olmalı. Yani 36 ise x'imiz buradan 6 birim geldi. ABC dik üçgenimiz var yine arkadaşlar. AB AC'ye dik. Şimdi AD AC'ye eşit. BE 12 birim, EC 8 birim. Burada arkadaşlar bir orta taban görmemiz gerekiyor. Şimdi A'dan biz dikinelim. Hem öklit yapmış olacağız hem de orta tabandan faydalanacağız. Şimdi DE'ye paralel çekmiş olduk bakın burada. Dolayısıyla çektiğimiz 2x eşit olacak. Çünkü DC AD'ye eşit. Ve bunlar paralel. Dolayısıyla DE'miz bizim için orta taban. Dolayısıyla arkadaşlar EC 8 ise şuraya H diyelim. HE de 8'e eşit olur. BH de 4 gelir. Buradan sonrasında hemen bir öklit. H kare P çarpı K. 2x'in karesi 4 çarpı 8 8 16'dır arkadaşlar. Dolayısıyla 4x karemiz 64, x karemiz 16. Bu durumda x'imiz 4'e eşit olacaktır.
Şimdi aynı benzerlikten dolayı arkadaşlar ne demiştik ilk başta şuraya h dediğimizde h karemiz p çarpı k'ya eşitti. Aynı benzerlikten dolayı da şu kural geliyor arkadaşlar. Biz c'nin karesini alırsak yanındaki çarpı tamamı diyeceğiz. P çarpı P artı K. P artı K'ya zaten A dedik. Bu durumda P çarpı A demiş olacağız. Veya B'yi bulmak istiyorsak B kare eşittir. Yine yanındaki çarpı tamamı diyeceğiz. K çarpı P artı K olacak. X'i bulmak istiyoruz arkadaşlar. Ne diyorum? X kare eşittir. Yanındaki uzunluk çarpı tamamı. 4 çarpı, lütfen toplamayı unutmayın. 4 12 daha tamamı 16. 4 çarpı 16'dan 64. O zaman x'imiz 8'e eşit olacak. Şimdi arkadaşlar burada ABC dik üçgenimiz var. AC, BC dik, DE, BE, EC birbirine eşit. Bu 3 eşitlikten dolayı AD'yi 3, DB'yi de 12 birim vermiş. Hemen DC'yi birleştirdiğimizde arkadaşlar muhteşem üçlüyü gördük mü? Şu üçü birbirine eşit. O zaman D açımız 90 derecedir. Dikten dikinmiş olduk. Ne yapıyoruz o zaman? X kare eşittir. Yanındaki çarpı tamamı. 3 çarpı 15. 12 ile 13 toplamayı unutmayalım, tamam mı? 12 demeyelim direkt. Şimdi burası 45. Dolayısıyla x'imiz ne gelecek arkadaşlar? 3 kök 5. <clears throat> 9. sorudayız arkadaşlar. ABC <clears throat> ikizkenar üçgen. AD AC'ye dik, AB AC'ye eşit, BD 6, DC 12 birim. İkizkenar üçgenimiz var arkadaşlar. Biz ikizkenar üçgenle ilgili şunu biliyoruz. Tepe açısından dik çektiğimiz zaman tabanı iki eşit parçaya böler. Yani bir ikizkenar üçgen gördük soruda. Tabanı da biliyoruz. Hemen diki çekeceğiz arkadaşlar. Toplam 18'de. 9 9 bölecektir. Yani burası 9 geldi. Bakın burada ne geldi? 3. Yani şurası da 9. Ne yapıyoruz o zaman x'i bulmak için? Şuraya h dedik. Dikten dikinmiş oldu arkadaşlar. Üçgenim nerede tabii ki? ADC üçgeni. Dikten dikindi, gördük mü? X'i bulmak istiyoruz. Diyorum ki o zaman x kare eşittir. Yanındaki çarpı tamamı. 3 çarpı 12. Yani 36. Bu durumda x'imiz 6'ya eşit gelecek.
Yine ikizkenar üçgenimiz var bakın. 90 derecemiz var. AB AD eşit BD 4 DC 10 birim. İkizkenar üçgenin tabanını biliyorum. Hemen diki çektim. 2 2 ayırdı. AD'yi arıyorum. AD zaten AB'ye eşit olduğu için burası da x'tir. O zaman x kare eşittir. Yanındaki çarpı tamamı diyeceğim. 2 çarpı 14. X kare eşittir. Yani 28. Bu da 4 kere 7. O zaman x'imiz 2 kök 7'ye eşit olacak. Yine dikten dikindik arkadaşlar. Hemen diyorum ki 2 kök 10'un karesi. Yanındaki çarpı tamamı. X çarpı x artı 6. Burası 40. X çarpı x artı 6. Dolayısıyla arkadaşlar 4 kere 10 40 yapacaktır. X'imiz buradan 4 gelecek. ABC dik üçgenimiz verilmiş arkadaşlar. Diklikleri görüyoruz. AC 8 birim, BE ile de EC eşitmiş. Şimdi bunlara bir harflendirme yapacağız arkadaşlar. EH'ye A diyelim, EC'ye B diyelim. Şimdi EC ne yaptı bize? A artı B. BE de dolayısıyla A artı B'ye eşit olacaktır. Sonrasında Öklit'e başlıyorum. Önce büyük üçgende yapalım. 8'in karesi 64. B çarpı 2 artı 2B. Onda iki parantezini alayım. 2 artı B olsun. Şöyle sadeleştirirsem B çarpı A artı B'miz 32'ye eşit olacak. Şimdi de DEC üçgeninde yapalım öklitimizi. X kare eşittir. Yanındaki kim arkadaşlar? B kenarı. B çarpı tamamı. B çarpı A artı B. Onu da bulduk zaten, bakın 32 idi. O zaman x'imiz ne gelecek arkadaşlar? 4 kök 2. Şimdi arkadaşlar yine Öklit de diyebiliriz. Aslında ispatı alandan geliyor. Şimdi bir üçgenin alanını bulurken taban çarpı yükseklik bölü 2 yaparız. A çarpı H bölü 2 veya B çarpı C bölü 2 ile bulunur. Bu ikisini eşitlediğimizde A çarpı H ile B çarpı C birbirine eşittir. Bu eşitliği de çokça kullanıyoruz. ABC dik üçgenimiz var arkadaşlar. Nasıl bir üçgen? Bakın 15, 20, 25 üçgeni değil mi? Hipotenüs 25. Biz AH'ı arıyoruz. Hemen o zaman H çarpı 25, 15 çarpı 20'ye eşittir dedik. 5'e böldüm şöyle. Şöyle bir daha böldüm. O zaman H'ımız buradan 12 birim olacak.
Şimdi bir katlama sorumuz var. BC kenarına ait yüksekliği 12 birim 12 santim olan ABC dik üçgeni biçimindeki kağıt parçası aşağıda gösterilmiştir. Bu kağıt parçası AH boyunca katlandığında B noktası B üssü noktasına gelmiş ve B üssü C 7 birim olmuştur. Yani şurası 7. Daha sonra bu kağıt geri açılıp bu sefer BE boyunca katlandığında A noktası A üssü noktasına gelmiştir. Neyi soruyor arkadaşlar bize? A üssü H'ı soruyor. Öncelikle arkadaşlar katlanan yerleri geri açacağız. Önce şuradaki B'yi açalım bakın geri. Şimdi AH zaten 90 dereceydi. Bir de şurada EC'yi devam ettirelim arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle A'yı tekrar eski yerine koydum. Şurası 90 derece. Zaten EA üssüyle burası birbirine eşittir değil mi arkadaşlar? Zaten bana gerçi orası çok lazım değil. Şöyle rengimi değiştireyim ve sorduğu yere bir bakalım. Şunu indiğimiz zaman arkadaşlar işte burası H noktasıydı. Biz şu aradaki mesafeyi arıyoruz şu anda. Şuraya X diyelim. Arkadaşlar buradaki uzunluğum 12. Şurası B üssü C'de 7 birim. Bakın bunlar birbirine eşittir katlandığı için AA dedim ve buradan bir öklit yapacağım. 12'nin karesi yani 144. A çarpı A artı 7'ye eşit olacak. 9 çarpı 16 144'tür arkadaşlar. A'yı buradan 9 buluruz. Şimdi buralar 9 geldi artık. Şöyle 9 diyelim. 9, 12, 15 üçgeni de gördük mü arkadaşlar? Şurası B noktası. Yani AB ne geldi? 15. BH 9. Burası da zaten 12. Şimdi arkadaşlar bulmam gereken şey H ile A üssü arasındaki mesafe. Biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Şöyle AB katlandı bakın buraya. Şuranın da tamam 15 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 15'ten 9'u çıkartırsak x'i 6 buluruz. Yine bir katlama sorusu var arkadaşlar. Şekil 1'de gösterilen ABC dik üçgeni AE boyunca katlandığında C köşesi C üssü noktasına gelmiş. Bu katlama işlemi sonucu da 3, 4 ve x'ler oluşmuş. Biz x'i arıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? 3, 4, 5 üçgenimiz var bakın. Bunu yazdım. Sonra da hemen bunu gerisin geri açıyorum arkadaşlar. C köşesi tekrar burada. Dolayısıyla EC 5 birim. A'mız 90 dereceydi. Dolayısıyla arkadaşlar H kare P çarpı K yapabiliriz yine bakın. Şimdi şu A, H'ye H diyelim. AC üssüyle AC eşittir. Dolayısıyla burada H artı 4 gelecek. İki tane öklit yapıyorum. Öncelikle H kare eşittir X çarpı 8. Sonrasında H artı 4'ün karesi 8 çarpı 8 artı X.
Şimdi gelin şurayı bir açalım arkadaşlar. H kare artı 8h. Aslında onu da yapmama gerek yok arkadaşlar. Geri aldım. Şöyle bir şey yapacağım bakın. Şunları bir dağıtalım. 64 artı 8x h artı 4'ün karesine eşit. Doğru mu? 8x yerine h kare yazacağım bakın buraya. Böyle daha kolay çözülecek denklemimiz. Eşittir. Şimdi ne yapacağım? H kare artı 8h artı 16. Bakın h kareler gitti. Birincinin karesi birinci ile ikinci çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Hemen 16'yı karşıya aldım. 8h 48 eşit oldu. Bu durumda h'ımız 6'ya eşit oldu. Burası 6'ymış. Arkadaşlar dolayısıyla şurada yerine yazabiliriz. 6'nın karesi 36, 8x eşit olacaktır. O zaman x'imiz ne gelecek arkadaşlar? 36 bölü 8. 4'e bölersek 9 bölü 2'ye eşit olacak.